Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Bahar dönemi kayıtları devam ediyor. Bahar dönemi için kayıt yenileme işlemlerinizi hala yapmadıysanız yirmi sekiz Şubat'a kadar yapabiliyorsunuz. Kayıt yenileme, ders seçme nasıl yapılır? Bununla ilgili zaten kanalımızdan videolar paylaştık. Atatürk Üniversitesi oynatma listemizde ilgili videoları bulabilirsiniz. Akademik takvime baktığımızda da zaten yirmi sekiz Şubat'ta sona ereceğine dair bilgi var. Burada mazeretli kayıt diyor. Herhangi bir mazeret belirtmenize de gerek yok. Yani normal tarihlerde nasıl kayıt yenileme yapıyorsanız, ders seçimi yapıyorsanız mazeretli kayıt tarihlerinde de normal kayıt tarihlerindeki gibi yapabilirsiniz. yirmi sekiz Şubat'a kadar işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ders muafiyeti ile ilgili, sınav bölgesi değişikliği ile ilgili yine burada kısa videolar paylaşmıştık. Yine bu işlemlerinizi de yapabilirsiniz. Dersleriniz de Ö Y S sisteminize yüklenmeye başladı. Ö Y S sisteminizde derslerinize ulaşabiliyorsunuz. Şöyle derslerim kısmına tıkladığınızda şu an için geçtiğimiz güz dönemi dersleri de burada görünüyor. Ancak bunlar kaldırılacak. Henüz bahar dönemi dersleri yüklenmemiş olanlar varsa yirmi dört Şubat'tan itibaren hepsi yüklenmiş olacaktır. Zaten güz dönemi derslerinizi biliyorsunuzdur. Güz dönemi derslerinize buradan çalışmayın. Onlar da yakında buradan kaldırılacak. Bahar dönemi için hangi dersleri seçtiyseniz, hangi dersler seçildiyse onlara çalışırsınız. Bahar dönemi için hangi derslerin seçildiğine de öğrenim kısmından O B S öğrenim kısmı ders alma listesinden bakabilirsiniz. Kendiniz ders seçtiyseniz de sistem seçtiyse de burada dersleriniz görünür. Kendiniz seçtiyseniz de sistem seçtiyse de buradan bahar dönemi derslerinizi görebilirsiniz. Ders alma listesine tıkladıktan sonra bahar dönemi derslerinizi buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Hangi dersler var, kaç tane ders var burada görünür. Bu öğrencide mesela bilgi teknolojileri iki dersi var, tıbbi terminoloji var. Öğrenme yönetim sistemine girdiğinizde de o dersler burada görünecektir. Bakın tıbbi terminoloji dersi var. Temel bilgi teknolojileri iki dersi var. Bunlar mesela bahar dönemi dersleri. Burada temel bilgi teknolojileri bir de var. Bu da güz dönemi dersi. Bunlar da zaten yakında kaldırılır, kaldırılacak. Ders alma listesine tekrar geldiğimizde bakın burada temel bilgi teknolojileri bir dersi yok. Bahar dönemi için temel bilgi teknolojileri iki dersi var. Yani bu dersler güz dönemi dersi, bu da bahar dönemi dersi. Çok yakında zaten güz dönemi dersleri de buradan kaldırılmış olur. Dersleriniz de yükleniyor arkadaşlar. Buradan çalışabilirsiniz. İçerikleri de yüklenmiştir.
Merhaba, açık ve uzaktan öğretim.
Derslerinizin içerikleri de yüklenmiş. Onu da görmüş olduk. Henüz yüklenmemiş olan dersiniz varsa onlar da yavaş yavaş yüklenir. Son olarak sınav tarihinize bakalım. Sınav tarihiniz ne zaman? Bahar dönemi ara sınavınız ne zaman?
Bahar dönemi ara sınavınız, yani ilk sınavınız, önümüzdeki ilk sınav beş altı Nisan'da, beş Nisan altı Nisan Ramazan bayramından hemen sonraya denk geliyor. Bir hafta kadar sonrasına denk geliyor. Sınavınıza iki ay kadar süre var. Derslerinize çalışmak için de iki ay süreniz var. Şimdiden yavaş yavaş derslerinize başlayabilirsiniz. Sınav tarihine daha var diye beklemenize gerek yok. Sonra sınav tarihi yaklaşıyor, yetiştiremiyorsunuz. beş altı Nisan'daki sınavınızda yine derslerin yarısından sorumlusunuz. Ara sınav olduğu için yarısından sorumlusunuz. Ders kitaplarınız on dört üniteden oluşuyor. on dört ünitenin yarısından sorumlusunuz. İlk yedi üniteden sorumlusunuz. beş altı Nisan'daki vize sınavı için ilk yedi üniteye çalışıyorsunuz. Evet arkadaşlar, Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde son durumu kısaca özetlemiş olduk. Çalışmalarınızda ve sınavlarınızda başarılar dileriz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.